Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya seyyidi sultan evliya. Medet ya Mevlana Muhammed. Evet. Hayrul a'mali edvamuha ve in qalla ve in qalla. Bunu ayda bir anlatmak gerek. Öyle bir kutlu hadis-i şerif ki bu. Bir de insanımızı <clears throat> Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimi şeytan nasıl kandırır? Şimdi şeytan müthiş bir oyuncu. Müthiş bir oyuncu. O müthişliği kendi zekasından ziyade tecrübesinden geliyor. Ne tecrübesi bu? Uzun yıllar yaşamanın tecrübesi bu. Adem Aleyhisselam'dan beri insanları kandırıyor çünkü. İnsanları en güzel nasıl kandırırım, ne yaparsam kandırırım, onları çok iyi biliyor şeytan. Fakat el hakku ya'lu ve la yu'la aleyhi sırrınca o ne kadar usta olursa olsun Allah'ın gönderdiği Peygamber Zişan efendilerimiz Allah'a bağladıkları için kalplerini Celle Celaluhu şeytanın insanın kalbine girebileceği bütün delikleri çok net görebiliyorlar. Ondan dolayı hadisi şeriflerle Efendimiz şeytan sizi nasıl kandırır biliyor musunuz? Şuradan kandırır. Şu kapıdan girer içeri. Hemen o kapıyı kapatıyor Efendimiz. Bir hadis-i şerif söyleyerek. Sonra öteki taraftan girer. Orayı kapatıyor. Bu taraftan girer burayı. Resul-i Ekrem'in hadisi şeriflerini almazsak ne demek bu biliyor musunuz? Şeytana bütün kapıları açtık demek olur. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri tabiri caiz ise bir muhkem yapı gibidir İslam'ın. O muhkem yapının içerisine gireceksin önce. Bu bir. Manevi soğukluk, manevi sıcaklık, yakıcı dediğimiz yani şeytanın oyunları. Onlardan kaçmak istiyorsan önce bu muhkem yapının içerisine bir gir. Nedir o muhkem yapı? Kur'an-ı Kerim'dir. O yapının içerisine girdikten sonra o evin kapısını kapatacaksın, penceresini kapatacaksın.
Nerede bir deliği varsa orayı kapatacaksın. İşte o delikleri kapatan hepsi Peygamber-i Zişan'ın hadis-i şerifidir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için o hadis-i şerifleri olmazsa ne olur biliyor musunuz? Şeytan oltasını atar, bu muhkem yapının içerisinden istediği adamı istediği gibi dışarıya çıkartır ve istediği bataklığa da istediği gibi batırtır. İstediği kadar dibe. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerimi sakın unutmayın tarzında hadis bize sözler bıraktı. Sahabe-i kiramlarına tembihler bıraktı. Bugün bir din anlayışı çıkarttılar. İnsanımız edebini kaybettiği için nasıl bir din istiyor biliyor musunuz? O dinin içerisinde Resul-i Ekrem olmasın. İstedikleri bu. Hani bize sade Kur'an yeter diyenler var ya. Bunların istediği din nedir biliyor musunuz? Biz bu İslam dininin içerisinde Resul-i Ekrem istemiyoruz. Haşa. Bunların dedikleri budur. O söylemiş olduğu sözler şeytanın onlara öğrettiği oyun kelimeleri. Yok bu hadis nereden geldi? Bu bilmem şuradan geldi. Burada. Bu tamamen şeytanın öğrettiği kelimeler. Başka bir şey değil. Biz bu dinde diyorlar yani açık ve net budur. Biz Resul-i Ekrem'i istemiyoruz. Fakat Allah Tebareke ve Teala ne diyor? Resulümü kabul etmeyen, onu istemeyen, verdiği bir hükme rıza göstermeyen benim kulum olamaz. Bu kadar. Bitti. Sen istediğin oyunu oynat, devene istediğin hendeyi atlat, bu dinin içerisine, bu dini bize ulaştıran Resul-i Ekrem'e saygı ve hürmetin olmazsa, onun sözüne hürmetin olmazsa, Allahu Teala'nın kulluk dairesine giremezsin. İstediğin ayeti kerimeyle kendini kandır. Bak ne diyorum. İstediğin ayetle kendini kandır. Resul-i Ekrem'i kabul etmeyen, ya biz kabul ediyoruz. Nasıl kabul ediyorsun sen? Nasıl kabul ediyorsun? Bize bir anlat bakalım. Efendimiz'i kabulün nerede senin? Biz Kur'an-ı Kerim'i kabul ediyoruz diyor. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı zaten Celle Celaluhu. Efendimizin kabulü nerede burada? He, o zaman bir peygamber gelmiş işte. O kadar yani. Onun peygamber anlayışı bu kadar. O zaman bir peygamber gelmiş. Bu kelam bize getirmiş, tamam.
O kadar yani. İşte dedik ya, şeytanın bu muhkem yapıya girmek istediği bir ton delikler var. Bu ahir zamandaki en büyük deliği bu hadis-i şerifle kapattı Efendimiz. Ne buyurdular? Hayrul a'mali advamuha ve in qalle. Amellerin en hayırlısı en devamlı olanıdır. En çok olanıdır demedi. En ağır olanıdır demedi. Bakın. Müthiş bir hadis-i şerif. En devamlı olanı dedi Efendimiz. Ne demektir bu biliyor musunuz? İnsanın bedeni yemeğe ihtiyacı var, suya ihtiyacı var. Su içecek. Aynı şekilde ruhun da ihtiyacı var. Ne yapacak ruh? İbadet edecek. Allah kuvvet indirecek ibadet edip ona. <clears throat> Şimdi biz bir mükellef sofra burada hazırlasak, üzerinde hiçbir eksiği olmasın. Bugün tıka basa yiyelim. Her çeşit içecek olsun içerisinde, etin bilmem 3 çeşidi olsun, çorbasının 3 çeşidi olsun, ötekinin 5 çeşidi olsun vesaire vesaire. Harika bir soframız var burada. Bugün tıka basa yedik o yemeği. Fakat o yemeği yedikten sonra bir daha bir ay yemek yemiyoruz. Ne olur? Bir ay bir daha yemek yemiyoruz. İnsanın bedeni nasıl rahatsız olur bundan, değil mi? Evet, o gün çok güzel bir sofraya oturduk. Tıka basa da yedik, patlayacak kadar. <laughs> Yani bu, anlatmıştım daha önce ama yine anlatayım. Bu hocalar yemek yemeyi çok severmiş. Hocalar sevmez aslında da işte. <laughs> Ahir zaman hocalar diyelim bizim gibi. <laughs> Yemek yemeyi çok sever. Ondan sonra iki tane hocayı düğüne davet etmişler. Bir tane düğünde yemeği yemiş yemiş yemiş. Oradan kalkmışlar, başka bir düğüne gitmişler. Orada yemişler yemişler. Bir tanesi artık o kadar yemiş ki artık çatlamış. Arka üstü düşmüş. Almışlar onu götürmüşler. Ondan sonra öteki de yiyor yiyor yiyor. O da artık böyle çatlama derecesine geldi ama çatlamadı.
Arka üstü düşmüş. O da kafayı vurunca böyle yıldızlar <laughs> dönüyor ya etrafında. Millet gelmiş, hocam hocam hocam. O şimdi yıldızlar oraya görünce demiş ki ya orada da mı düğün var? <laughs> Hala başka düğüne gitmekten niyeti gidip yemek yiyecek yani. Demişler ki ya hocam demişler hala mı doymadın? Doysaydım onun gibi olurdum demiş yani. <laughs> Çatlamadan doydum demiyor yani. O harika sofradan yesek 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 bir ay ondan sonra aç kalınca bu beden nasıl ızdırap duyar? Nasıl sıkıntı içerisine girer? Müslüman da ibadetini bir güne hasredip de diğer 30 gününde ibadet yapmazsa işte ruhu öyle bir sıkıntıya girer, bunalıma girer. Efendimiz bu noktaya harika bir şekilde parmak basıyor. Yani ayda bir kere zikre gidip de çok harika zikir yapıp ondan sonra o zikri bırakırsan ruhun bunalacaktır. Ayda bir gün camiye gidip de diğer günler gitmediysen o ruh bunalacaktır. Onun için ibadetini çok fazla, çok büyük mükellef bir sofraya gerek yok. Her gün bir çorba iç ama her gün iç. Bu manevi masada da, bu manevi sofrada da oturacaksan her gün otur. Her hafta otur, az da olsa o gıdanı al. Her günde olsa o gıdanı al. Örnek çok basit yani. Anlamak çok basit. Biz sadece şu hayvansal bedenden ibaret bir varlık değiliz. Bizde ruh var. O vakit nasıl şimdi dünya ehli hemen şöyle söylerler. Sen kendine biraz bakmadın mı? Ya bu canının da sende hakkı var. Peygamberimiz öyle dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu bedenin de hakkı var. Hanımın da hakkı var. Çocuğun da hakkı var. Ama ne olsa da <laughs> Resul-i Ekrem ne dediyse biz kabul ettik. Peki bu ruhun bizde hakkı yok mu? Şu beden gelip geçici bir bedendir. Yok olup gidecek. Ebedi olan, senin olan ruhundur ya. Sen gelip geçici olan bedenini her gün doyuruyoruz biz. Her gün doyuruyoruz. Sabah kahvaltısı, öğle, akşam suyu, şusu busu, dondurması, tatlısı. Tamam. Peki ruh için ne yapacağız? Bu ruhu doyurmak gerek değil mi? Bunun da hakkı var yani bizde. Onun için bu hadisi şerifi kalbimize yazmamız lazım. Her gün Allah'a kulluk yapacağız. Ayda bir gün değil. Her gün ibadeti var. Her günün, her haftanın ibadeti var.
Ayda bir zikire gelmeyecek, her hafta zikre gelecek. Hatme-i hacekatını yapacak. Ayda bir günlük zikrini yapmayacak, her gün yapacak. Her gün Allah'ın huzuruna çıkacak kul. Her gün 5 vakit namazını kılacak. Tabi bunun üzerine şeytan durmadan gelecek. Bunaltmak için. Ya her gün yapıyorsun ne oluyor? Her gün yapıyorsun ne oluyor? Sen de öyle diyeceksin. Her gün yemek yerken bana geliyor musun hiç? Bak her gün yemek yiyorsun. Hem de günde 3 defa yiyorsun. Şişip patlayana <laughs> kadar yiyorsun. Hem de bak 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 bak. Her gün aynı yemeği yersen hoşuna da gitmiyor. Değil mi? Ya her gün çorba mı içeceğiz? Her gün mercimek. Her gün ya mercimek çorbanın şahıdır ama her gün yersen o da sıkıyor. Değil mi? Her gün et yesen o da sıkıyor yani. Ama her gün kuru 5 vakit namaz. Kimseyi sıkmıyor. Öyle olmamalı. Her gün ruhumuzu doyuracak harika ibadetlere el vermek yapmamız lazım. Bu ruh bize emanettir. Hakkını vermemiz lazım. Kul hakkını çok düşünürüz, kul hakkını çok düşünürüz diye böyle ağzı çok kelime yapan adam, bazı şeylerde çok şeyler söyleyen adam fazla iş görmeyen adamdır. Hani şey söylüyor ya Necip Mehmet Akif rahmetullahi aleyh. İhtiyar amcanı dinler misin oğlum? Nevruz mu diyor orada? Bir şey söylüyor ama. Ne çok söyle ne boş söyle. Yiğit işte gerek. Lafı bol, karnı geniş soyları takip etme. Özü sağlam, sözü sağlam adam ol, ceddine çek diyor. Osmanlı gibi bizler de ruhaniyetimizi dolduracak o kutlu zatların etrafında pervane olacağız. Pervane olacağız. O zaman ruhumuz doyar. Her manevi meclisin ayrı bir sunu vardır. Sunumu vardır. Bu insanlar, biz yani sebep alemlerine çok takıldığımız için orada kalamayız. Mana alemini bilmiyorsak da bilenden dinleyeceğiz. Ne diyor Şeyhimiz Hazretleri? Hadis-i şerifin tecellisidir zaten. Kul ihlas ile bir kere la ilahe illallah derse anında bir kere de göğün kapıları açılır. Şeyhimiz Hazretleri buyuruyor ki Büyük Şeyh Efendi la ilahe illallah dedi mi bir kul, Allahu Teala şurasında bir yeşil kuş yaratır. Melek, yeşil kuş şeklinde bir melek. Bir kere la ilahe illallah dediği zaman o çıkar göğe Cebrail'in katına diyor, kıyamete kadar la ilahe illallah der. Bir la ilahe illallah kelimesinin sevabını insana kazandıracağını biz anlatmakla bitiremeyiz. Basit geliyor ya bize şimdi, basit değil.
Kesinlikle basit değil. Neden basit değil? Bitaka hadisi şerifi vardır Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem. Biz şimdi bunu söylüyoruz. Bu bize Kur'an yeter, bize Kur'an yeter diye böyle maskaralık yapanlar diyecek ki ya uyduruyorsunuz siz. Hadis-i şerifte buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahih hadis-i şeriftir bu. Ahirette bir kul gelir, günahları ağır basar, sevap tarafında bir şey yok. Bir şey yok. Tamam, bunun işi bitti artık. Herkes o gözle bakıyor. Sonra bir verak gelir diyor. Beyaz bir yaprak, üzerinde bir şey yazıyor. Onu getirirler, onun sevap kefesine koyarlar. Anında onu koyar koymaz o dağlar kadar günah kuş gibi yukarıya basar, o verak aşağı basar diyor. Kul da şaşırır bu nedir diye. Alıp da baktığı zaman verakta görür ne yazıyor? La ilahe illallah. Sen bu kelimeyle ahirete gidersen Allah'ın kelimesinin olduğu bir şeyden ağır başka hiçbir şey basamaz diyor. Peygamber Zişan. Hiçbir günah Allah'ın kelimesinden ağır basamaz. Sen bunu anlatırsan şimdi millet hiçbir şey yapmaz o vakit. Ha. La ilahe illallah demek bir fazilettir. Ondan büyük fazilet nedir biliyor musunuz? Okuduğumuz hadis-i şerif onun için lazım bize işte. Edvamuha, devamlı olan. Sen devamlı yapmazsan o la ilahe illallah'ı muhafaza edemezsin. Edemezsin muhafaza. La ilahe illallah dedik. Yere bir fidan diktik. O fidanı sulamazsan ne olur? Kuruyacaktır. Sulamazsan kuruyacaktır. Kuruyunca ne olur? Kırılır gider. Biz, Allah erdirdi bizi Allah'ın zikir meclislerine. La ilahe illallah diyen kullardan olduk biz. Elhamdülillah. O vakit onu muhafaza etmek en büyük vazifemizdir. Devam edecek. Geri durmayacak. Öyle olduğumuz zaman bu kalp genişleyecek. Genişlediği zaman da her gördüğü şeyde mün'ime, yani müsebbibe doğru yol alacaktır. Mevlana Arif Dikkirani Hazretleri'nin çok güzel bir sözü var. Yemek yerken diyor bütün azalar çalışır, bir iş yapar. Kalp ne yapar diyor?
Kalp ne yapar? Yemek yerken gafil gafil yemememiz lazım. Onu bize öğretiyor yani Arif Hazretleri. Bütün azaların çalışıyor. Miden çalışıyor, ağzın çalışıyor, elin çalışıyor. Oturuyorsun, ayakların şuran buran. Bütün cevarih çalışır. Fakat kalp ne yapar diyor. Kalbin vazifesi nedir orada? Kalp orada Allah'ı zikredecek. Ha, nasıl zikredecek? Allah Allah diyerek değil diyor. Ne yapacak yemek yerken biliyor musun? O yediği nimeti halk eden o zata tefekküre dalacak. Sebepten müsebbibe gidecek. Rabbim bunu ne güzel sunmuş bizim önümüze. Ne vesilelerin elinden geçirtmiş getirmiş önümüze. Orayı tefekkür edecek. Tefekkür ettiği zaman da işte kalp Allah'ın zikrinde olur o vakit. O zaman öyle bir kulu hiçbir şey sarsamaz. Ahir zamandayız. Ne kasırgalar estiriyor şeytan. Ne kasırgalar. Ne oyunları var. Ne piyonları var. Bir sürü. Adamlar öyle laflar ediyor ki, öyle laflar ediyor ki ne akla sığar, ne mantığa sığar. Tamamen nefsinin kölesi olmuş. Resmen Şeyh Efendimizin söylediği gibi aka beyaz derler, karaya aka kara derler, karaya ak derler. Aynen öyle durumdayız. Siyaha beyaz, beyaza siyah diyor insanlar. Öyle bir durumda manevi kuvveti olmayan adam savrulup gidecektir. Bu iş böyle. İsteyen kabul etsin, isteyen etmesin. Ben tek başına yaparım diyen savrulup gidecektir. Resul-i Ekrem'i hadis-i şerifin tanımayan savrulup gidecektir. Resul-i Ekrem Allah'a bağımızdır bizim Celle Celaluhu. Ona bağlanacak meşayih-i kiram var. Biz ne yapacağız? Meşayih-i kiram bağlanacağız. O kuvvetli bağlantıda istediği yerden sel gelsin, istediği yerden kasırga gelsin. Kuvvetimize göre öyle bir kuvvet verilir ki seli de kasırgayı da sen yönetirsin. <laughs> Mevlana Arif Diggirani Hazretleri'nin köyünde sel olmuş. Sel olmuş onun köyünde. Ne yapsa beğenirsin. Koşmuş koşmuş selin ortasına atlamış. Hazret, beni demiş götürebilirsen hadi götür bakalım.
Reşahatta geçiyor. Beni götürebiliyorsan hadi götür bakalım. Hazreti Ömer'in meselesi gibi hani Mısır'a ilk defa gönderiyor saat şeyi Bismillahirrahmanirrahim. Amr İbnül As radıyallahu teala anh'ı. Bir gidiyor Hazreti Amr İbnül As. Allahu Ekber. Bir batıl inanç var. Nil Nehri senenin belirli vakitlerinde suyu çekiliyor diye. Şimdi bizim Akçay gibi. <laughs> Şimdi suyu çekildi ya. Onlar da öyle şeytan onların kulağını üflemiş. Su çekildiği zaman bir bakire kızı süslüyorlar. Bak batıl inanca bak. Süslüyorlar. Ondan sonra bir kayın içerisinde bütün altınlarla gümüşler böyle süs eşyaları paralarla birlikte Nil'e bırakıyorlar. O Nil'de gidiyor, batıyor. Ondan sonra Nil'in suyu çoğalıyor. Böyle inanmışlar. Tabi Amr ibn As geldi oraya radıyallahu teala anh. Dediler ki ne yapıyorsunuz siz? Baktı yine aynı şeyi yapacaklar. Böyle böyle bir durum var efendim. Biz böyle yaparız sonra Nil'in suyu çoğalır. Yok dedi, İslam böyle bir şey izin vermez. Tabi <clears throat> izin vermedi. Yok, kızı gönderemezsiniz. Ondan sonra niye gönderiyorsunuz kızı? Su çekildi tabi. Nil'in suyu çekildi dedikleri gibi. Hemen Hazreti Ömer'e bir mektup. Ya Emirel Müminin, böyle böyle bir durum var. Ben izin vermedim. Ama su da çekildi dedi. <laughs> Ne yapacağız? Hazreti Ömer. Subhanallah. Hazreti Ömer işte. Bir şey yazıyor kağıda. Bunu diyor Nil nehrine at. Kemere diyor bir rivayette. Kemere attı, yazdı. Bunu Nil nehrine atın diye emir vermiş. Elçiyle gönderiyor. <laughs> Hazreti Amr ibn As açıyor, bakıyor. Ey Nil, ben müminlerin emiri Ömer. <laughs> Eğer diyor kendi isteğinle akıyorsan sen, akma tamam. Kesil suyun kesilsin gitsin. Yok Allah'ın emriyle akıyorsan ben Allah'ın yeryüzündeki halifesiyim. Ak diyorum sana. <laughs> Ondan sonra onu attıktan sonra suyu çoğalıyor. Nil'in akmaya başlıyor yani. Sen Allah'ın has kulu ol. Dereler senin için akar. Seller sana göre yön bulur. Kasırgalar senin için döner yani. Biz Allah'ın has kulu olalım. Dünya karşımıza dikilsin önemli değil. Allah'ın has kulu olalım yeter ki. Biz kaç kere dünyaya ders verdik. Elhamdülillah. Şanlı ecdadımız dünyaya kaç kere çeki düzen verdi. En zayıf döneminde bile çeki düzen verdi. Neyiyle çeki düzen verdi? İmanıyla çeki düzen verdi. Neyiyle çeki düzen verdi? Ahlakıyla çeki düzen verdi. Üstün ahlakıyla verdi onu. Biz ahlaktan soyunalım, imandan soyunalım. Ondan sonra bizim şanlı ecdadımız. Şanlı ecdadına hiçbir şey kalmamış ki sende.
Ecdat kalksa bugün önce seni dövecek. Ne bu hal deyip yani. Onun için önce imanımız sağlam olsun kalbimizde. Ahlakımız düzgün olsun. Rabıtamız kuvvetli olsun. Kasırgalar bizi yerimizden oynatamasın. O vakit isteyen gelsin. Biz hazırız. Allah'ın izniyle. Celle Celaluhu. İsteyen gelsin. Ondan sonra sıkıntı yok. Sıkıntı burada olur. Allah'a rapt etmediği bir kalbimizi orada sıkıntı olur. Kendi gücümüze, kuvvetimize dayandık mı orada sıkıntı olur. Ha bu demek değil ki güç kuvvet hiç olmayacak. Sen gereken neyse hepsini hazırla. Ama istinadın hep Allah'a olsun. Celle Celaluhu. Evet. Bu hadis-i şerif çok kutlu bir hadis-i şerif. Allah Celle Celaluhu bu hadisle amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Ecellül keramat devamut tevfik. Hani öyle bir gün bir ibadet yaptım, işte rüyamda şunları gördüm, bunları gördüm, ondan sonra ertesi gün hiçbir şey yok. Allah'ın istediği bu değil Celle Celaluhu. Bir gün değil her gün ibadet yap, isterse rüyanda hiçbir şey görme. Rüyada bir şey gördün mü sevap tarafına bir şey yazılmıyor. İbadet yaptığın zaman yazılıyor senin sevap tarafı. Onun için her gün ibadetimizi yapalım. O zaman şeytanı alt etmiş oluruz. Şeytanı alt etmiş oluruz. Öteki türlü kendimizi kandırırız. İnsan Allah'ın yolunda olduğu zaman doğrudadır, güzeldedir. Ama dediğim gibi bir gün ibadet yaptın, bir şeyler de gördün, o da şeytanın oyunu olabilir. Kandırırsın kendini öyle. Bir kere gitmiştim der ya, bir zikir yapmıştım. Uf, o gece şunu görmüştüm. Sonra ne yaptın? Sonra bir sene uğramadım bir daha. Bir daha bir sene uğramadım. Ne oldu? Şeytanın oyuna gelmiş oldu. O gördüğün rüyalar da belki şeytanın vesvesesiydi. Hani İbrahim Ethem radıyallahu teala anh'a demişler ki falanca bir adam var, harika ibadet yapıyor. Onlar edep sahibi, gideyim ona hizmet edeyim demiş. Bak bak bak. Koskoca Allah aşığı, çok güzel ibadet yapan birisi, gidip ona hizmet edeyim. Gidiyor ona hizmet ediyor. Adamda değişik haller olurmuş. Milletin de çok hoşuna gidiyor tabii. Millet hal ister. <laughs> Devamlı düzgün yolda gideni görse ona önem göstermez. He. Hizmet ediyor tabii. İbrahim Ethem Hazretleri ona hizmet ediyor, ediyordu. Adam gittikçe o hallerin hepsini kaybediyor.
En son demiş ya bana ne yaptın demiş, hiçbir şey kalmadı bende. <laughs> Eskiden. <laughs> İbrahim Ethem demiş valla ben bir şey yapmadım. Sadece demiş yiyeceklerini helalden temin ettim demiş. O kadar. O haller, şunlar, bunlar hep şeytanın oyunları. İnsan ihlas ile yolunda devamlı yürüsün. O zaman tamamdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başımızın tacıdır. Onun hadisleri, hadis-i şerifleri başımızın tacıdır. Onun sahabe-i kiramı başımızın tacıdır. Sahabe-i kiramın sözü başımızın tacıdır. Ne kadar manen bizden yüksek insan varsa onların sözleri, halleri bizim için rehberdir. Biz bu kutlu edep yolunun yolcusuyuz. Öyle Kur'an-ı Kerim bize yeter demek edepsiz bir tabirdir. Çünkü o süslü bir oyun lafıdır. Resulullah'ı dinden çıkartmak için oynanan müthiş bir oyundur bu. Oynanıyor, çoklarını da kandırıyor bu. Çoklarını da kandırıyor. Allah Celle Celaluhu Resul-i Ekrem'in öğrettiği gibi dini yaşamayı bizlere nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.